Ben elli yaşındayım, çocukluğumu hatırlıyorum. Televizyonun başına oturduğumuz zaman rahmetli Cemile teyze vardı. Mahallede bir tane televizyon vardı. Çocuklar izlemeye giderdik. Günde birkaç saat yayın yapardı. Kadınla erkek yan yana gelirse Cemile teyzenin şöyle bir uzun örtüsü vardı. Şeyini kapatır, yüzünü kapatır, sırtını dönerdi televizyona karşı. Bütün mahalle oturmuşuz bir yerde. Öyle bir dönemde günah işleme potansiyeliyle şimdi bir tıkı, efendim bir tuşuna bastığınız zaman her türlü, çok özür dilerim, rezaletin, müstehcenliğin, ahlaksızlığın karşınızdaki monitöre, ekrana yansıdığı bir dönemde günah işleme potansiyeli arasında fark olur mu? Elbette olur. Ondan önceki dönemi de benden yaşı daha müsait olan büyüklerim var burada. Ondan önceki dönemi de hatırlayın. O dönemle öyle bir döneme geldik ki özellikle yaz mevsimlerinde on adım bile günaha gözlerimiz değmeden yürüyemediğimiz bir zaman günah işleme bakımından aynı olur mu? Olmuyor. Onun için zor bir dönemde yaşıyoruz. Bu dönemde ibadetini yapan, veli görmek isteyen, veli, evliya görmek isteyen insan şu dönemde namazlarını kılan, iffetini, namusunu koruyan, ırzına, iffetine dikkat eden, ağzından haram geçirmeyen, helal dairesinin dışına çıkmayan bir gence baksın. Allah'ın en büyük evliyalarından bir tanesi odur. Evliya aramaya gerek yok, işte evliya size. Günaha dalmıyor, harama dalmıyor, Rabbine karşı ödev ve görevlerini aksatmıyor. Nefsi, şeytanı, çevresinde gördükleri, ekranda baktıkları sürekli harama, yanlışa davet etmesine rağmen ben Allah'ın bana göstermiş olduğu istikamette sebat etmeye devam edeceğim diye haliyle haykırıyor bir genç, Allah'ın veli kuludur. Allah bütün gençlerimizi öyle eylesin.